Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 3 Haziran 2025. Şimdi arkadaşlar taban olan hisselere geçmeden önce bakın şurada son 7 gün ortalaması ve oranları var arkadaşlar. Bunları belirtelim. Tabi bunları üyelere özel olarak yayınlıyoruz. Size sadece tabandaki adetler ve tavandaki adetleri gösteriyoruz arkadaşlar. Şunları ve şunları. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aşağıda şu anda ekranın alt tarafında katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonuyla üye olabilirsiniz. İstediğiniz paketlerden istek, destek 1, destek 2, destek 3 veya değerlendirmemi istediğiniz hisseler varsa haftada 2 tane veya 4 tane, 6 tane hangisini isterseniz değişik değişik paketler var arkadaşlar. Veya TikTok'ta ise arkadaşlar aşağıda şu abonelik kısmından da üye olabilirsiniz. Bu arada linkte de var, açıklamalar kısmında da var arkadaşlar. Oradan linkten de üye olabilirsiniz. Onu söyleyelim. Tabi üyelere özel başka videolarımız da var. Onu da belirtmekte fayda var. Hayırlısı olsun diyelim. Hemen videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar 3 Haziran 2025'te taban olan hisselerden RAL Yatırım ve Derhal var. Tabanın RAL Yatırım Holding'in tabanında 289 bin adet, Derhal'in de arkadaşlar 869 bin adet var gözüküyor. Son 7 günlük işlem hacmi ortalaması RAL Yatırım'da arkadaşlar 2 milyon 400 bin. Oranına bakarsak %11 düşük bir oran. Yarın tekrar taban olma ihtimali düşük arkadaşlar. Derhalde tabii üyeleri özel olarak görebileceğiniz orada gizlenmiş vaziyette. Şimdi tavanlara baktığımız zaman Tera'da 586 bin tavanda dedi var. Grand Türk'te 824 bin, Eksun'da 2 milyon 335, Bigen'de 7 milyon 900, Begyo'da 2 milyon 704, Hareket'te 274 bin, arkasından Maktek'te 3 milyon 500 bin, Artemis'te 958 bin, Etiler'de 2 milyon 900, Loris Holding 15 milyon, DN Isı 105 bin, Ege Gayrimenkul 379 bin, Turex'e baktığım zaman 6 milyon 900, Adesa 16 milyon, KLGO'da 1 milyon 200 bin tavanda olan adetleri var arkadaşlar. Bunların içerisinden bir tanesi yarın tekrar tavan olma ihtimali var. Bunu da belirtelim. Dediğim gibi üye olursanız arkadaşlar memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.